Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde elimizdeki olan malzemelerle bir tatlı yapmaya çalışacağım. Sütüm var, bisküvim var, hüptiriğim var, kekim var, Milka çikolatam var. O zaman hemen bir tatlı yapmaya geçelim. Şimdi ilk başta bisküviyi ezeceğim, üstüne süt ekleyeceğim. Onun için şu an bisküviti açmaya çalışıyorum. Şöyle hemen açıp gelelim. Arkadaşlar bisküvitimizi açtık. Şimdi kırarak böyle iyice kırarak içine atıyorum. Kıralım kıralım. Şimdi şu kadar kırdım. Birazcık daha kırsam mı diye düşünüyorum. Bu kadar var daha. Şu an daha da kırmayı düşünüyorum. Zaten içinde çok var şu an. Böyle baya baya kırıyorum. Daha sonra eldiven yardımıyla ezeceğim. Arkadaşlar evde eldiven bulamadım. Şimdi elimi iyice sabunlayıp yıkayıp artık ezeceğim. O zaman hemen ben bir yıkayıp geleyim. Arkadaşlar elimi iyice yıkadım. Şimdi ezeceğim. Daha sonra üstüne de süt eklemeyi düşünüyorum. Ezmeye çalışıyorum şu an. Normalde bir tane mikserle yapacaktım. Ondan sonra mikseri şu an bulamadım. Onun için böyle yapıyorum. Ben ezip geleyim. Arkadaşlar şu an şöyle ezdim. Birazcık süt ekleyeceğim. Şöyle. Neyse böyle böyle eklemektense çok az. Hatta şöyle ekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet, böyle ekleyebilirim. Tamam. Şu an şu elimi bir tane yıkadım. Hemen elimi bir tane durulayayım. Ben hemen durulayıp geliyorum. Duruladım. Tekrar yoğuracağım. Şu an böyle yoğuruyorum. Bunu bir hamur haline getirmeyi düşünüyorum yoğurarak. Ondan sonra böyle şekil vererek bir pasta yapmayı düşünüyorum.
İçine birazcık da pop kek ekleyeceğim. Şu an hemen bir elimi yıkayıp geleyim. Şu an elimi duruladım. Yani hemen bir tane şey yaptım da ben şu keki açmaya çalışıyorum. Açtım arkadaşlar. Şimdi keki de içinde parçalayacağım ve böyle bir kakaomsu bir tat vereceğim. Bir tane ısıralım. Şöyle bölüp ısıracağım. Güzel. Şimdi yoğuracağım. Böyle çikolatalı bir pasta yapmak istiyorum. Yoğur, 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 yoğur. Sanırım birazcık daha süt eklemeliyim. Bakın böyle bir hamur haline getiriyorum arkadaşlar. Ben de öğrenmiş oluyorum mutfak işlerini böylece. Çok az eklemeliyim. Şöyle şu taraf, evet. Şu an böyle bunu yoğuracağım. Ben hemen iyice yoğurup geliyorum. Arkadaşlar hamurum hazır, hazır gördüğünüz üzere. Şimdi artık bir şekillendireceğim bir tabak alıp. Şu an tabak almaya çalışıyorum. Zaten çok da bir şey yapmadım. Şu an tabakta böyle şekillendireceğim. Bir tabak şeklinde yapmaya çalışacağım. Şu an böyle bastırıyorum. Herhalde ondan sonra birazcık buzdolabında bekleteceğim böyle. Çıkar mı? Bu nasıl çıkacak? Bunun çıkması sorun arkadaşlar. Aslında böyle bir şekil mi olacak anlamadım ki. Şöyle bir güzelce bir şekil vermeye çalışıyorum. Şimdi şekil vermekte çok sıkıntı var. Aslında arkadaşlar bir dakika. Kalp şekli vermeyi düşünüyorum. <laughs> Şu an nasıl kalp şekli vereceğim? O da var aklımda. Ben hemen bir şekil verip geleyim. Hemen tezgah topladım. Arkadaşlar ben aslında yuvarlak yuvarlak topçuklar yapayım diyorum böyle.
Böyle yuvarlak yuvarlak topçuklar yapmayı düşünüyorum. Şu an video açık değil mi? Evet. <laughs> Video açık. Bir an videoyu kapalı zannettim. O kadar uğraştım. <laughs> Yani videoyu da kaydedemezsem diye. Şu an şöyle hepsini topçuklar haline getiriyorum. Bu yaşta da mutfak işlerini öğrenmiş oluyorum bir yandan da. Hepsini hazırlayalım. Daha sonra deneteceğim. Hepsini bitirip geliyorum. Arkadaşlar ben şu an bu kadar daha var. İşimden böyle aileme denetmek istiyorum. Şimdi şu danonemizi açıp üstlerine minik minik sıkmayı düşünüyorum. Hani pastacı kreması gibi. Tamam, bakın. Bu şekil deneteceğim. Şimdi bunları aslında bir tabağa sıkıp etrafını dolamak istiyorum. Onun için şöyle minik bir, minik de değil de şöyle bir tane tabak almayı düşünüyorum. İçine sıkacağım hepsini. Şöyle ondan sonra donduracağım. Öyle bir fikrim var şu an aklımda. Şöyle hepsini sıkıyorum. Evet. <laughs> Birazcık da benim yemem lazım. Şimdi bunları kürdana batırıp döndürüp döndürüp dolaba koyacağım. Şu an bir tane kürdan aldım. Ve buna batıracağım. Böyle iyice. Birinci hazır. Şöyle kenarlarını, evet. Şu an böyle oldu. Birincisini yaptık. İkincisini alıyoruz. Zaten bir tane bir tane kürdanlarla yapıyorum hepsinde. Öyle kürdan israfına gerek yok yani. Aslında çikolata eritip yapsam daha güzel olur. Ama ben Danone ile yapmak istedim. Çikolata şu an var ama işte ne bileyim arkadaşlar, böyle hepsini fazla eritmek istemedim yani. Şu an eritemem daha doğrusu. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Onun için şu an hepsini böyle değdirip değdirip çıkartıyorum. Şöyle. Evet. Şimdi böyle hemen hepsini yapmaya çalışıyorum bir yandan.
Şu geri kalan çikolata topçuklarını ayrı yapacağım. Bir tane tadına bakayım. Çok güzel olmuş. <laughs> Neyse, ben hepsini böyle yapıp yapıp geliyorum. Evet, şu an yaptım arkadaşlar. Hemen bunları bir buzdolabına koyayım. Geliyorum. Şu an şöyle buzdolabına koyuyorum da. Bir dakika arkadaşlar. Şu an buzdolabında yer aramaya çalışıyorum. Her yer annelerimizin eşyalarıyla dolu. Evet, gördüğünüz üzere buraya koyacağım. Burada da yer yok. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Evet, şu an koyuyorum. Şu an arkadaşlar buzdolabına koyamadık. Ama ben bunları daha sonra eriteceğim. Yani donduracağım. Çok güzel bir lezzet olduğunu düşündüm. Aileme de denettim. Ailem de gerçekten çok beğendi. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.